Ankara Altındağ Ulucanlar Caddesi üzerinde. Ağaçoğlu Camii. Ağaçtan ayakları olması hasebiyle Ağaçayak Camii adı da verilmiş. 1705-1706 yıllarına ait olduğu tahmin ediliyor. Kesin bir bilgi yok. Osmanlı dönemi. Sonradan tadilat görmesine rağmen başından itibaren çatıya kadar alçıdan mihrabı, orijinal değil ama orijinalinde de öyle olduğu bilgilerde mevcut. Ve yine zor bir işçilik, ahşap minber. Üst kat hanımlar yeri yine ahşap, çatı hakeza aynı şekilde. Osmanlı'dan günümüze tarihi eserler arasında Ankara'nın Osmanlı eserleri olarak yerini almış bir cami. Ağaçoğlu Camii yahut Ağaçayak Camii.